Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Basit Eğlence Dust 2'ye devam ediyoruz arkadaşlar. 4. bölümünde karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza bakalım. Bir kill. Bu kadar basit olmamalıydı. Hadi. İşte böyle 2 kill. Arkadaşlar ben <clears throat> bir iki el yani ısındığım için bu kadar güzel oynuyor. Yani şey, bir tane aim map'ine girdim ya. 1v1 arkadaşlar. Bakın nereden. Şimdi bir tane M4 alalım. Şimdi onlara şov yapacağız. Oha! <laughs> Öldüm ama arkadaşlar çok güzel ya. Güzel kill aldım. Arkadaşlar sizin de yapacağınız iki görev var. Kanalıma abone olmak ve like atmak arkadaşlar. Sonunda 20 aboneye ulaşmak üzereyiz. Yakında daha güzel videolar atacağım. <clears throat> Güzel gidiyoruz. Karşı takımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kişi var. Aynı. Bakayım. Evet, 6. Şimdi arkadaşlar onlara şov yapacağız. Olsun, sorun değil. 7 kilim var sonuçta. Karşı takım hiç oynayamıyor arkadaşlar. <clears throat> Oha! Hadi. Yuu, helal. Of, fena öldü. <clears throat> Ya bu neden Desert Eagle'la gidiyor ya? Arkadaş Desert Eagle'la gidiyor adam. Adamın üstüne koşuyor bir de. Neyse arkadaşlar, şimdi onlara gücümü göstereceğim. Tabii ki de pompalı şov yapacağız. Küçük tabanca almam gerek yok.
Sık sık sanki işte. Vuramadığım silahla adam başka birisini vurdu. 9 HP abi. Helal lan bana, neyse helal lan. Oo! I am the one, the one. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar tabii ki de zombi istilası serimiz de arkadaşlar sona ermedi. Atacağım ama ben CS:GO videosu atmayı tercih ettim bugün. Tabii ki de 3. bölümde gelecek pazar günü, yani yarın arkadaşlar. 11 kill. Oo güzel. Ben artık pro olmaya başladım. Tamam. Sonra şuraya gaz atalım. Tünelde zaten var, belli tünelde. Belli etti. Attım abi, gir. Gir gir gir. Adam yok, gir. <clears throat> Bıçak attım. Arkadaşlar bıçak attım adama ya. Çok komikti o an. Evet, şöyle bizim adamı izleyelim. Ya arkadaşlar ben bunu atacağım ya. Hiç oynayamıyor bile. Sana abi atalım. Onlar bir el alsın. Sorun olmaz. Zaten biz el vermeyeceğiz de. <clears throat> Hadi. Hadi ölme ya. Bomba kurdu A'ya ya. Adamda oto var yani, öldü normal. <clears throat> Arkadaşlar ben normalde pingimi 80-90 alıyordum yani. Arkadaşlar baksanıza 70'e düştü. Terbiyesiz ya, küfür ediyor. Ben şunu engelleyeceğim. Tamamdır.
Bakın arkadaşlar, bakın. Aa, orta. Arkadaşlar yakında bıçağım da olacak. İzniyle. Ne sıkıyorsun ne? Silahını... Aa! <clears throat> İstediğin kadar sık. Ben de uğraşamam seninle. Burada değil. Nerede? Otomu aldı ya. Arkadaşlar long'dan da aldı. T-Base'de yok. Gene gitti. Allah'ın ezi. Gene gitti A'ya. Yuh! Ne oldu lan bunlara? Çok nopçu oynuyorlardı. Şimdi el almaya başladılar. Hadi beyler hadi ya. Haydi takım haydi. Arkadaşlar tabii ki de beni yavaşlatmak için sıkıyor bana. Bu el bir gitsin var ya. An 90 97 yapıyor. Dersem gider bayağı bir 10 yapacağım. Yaklaşık. At at istediğim bombayı at. İstersen hayatını bana ver lan. Geliyorum, geliyorum. Arkadaşlar yani ben adamları tek başıma alıyorum. Onlar yani alamıyor ki. Yok abi yok, alamıyor onlar ya. Yani ben adamları tek başıma alıyorum. Ödüm patladı. O B'ye gitti de biz yine de nöbet tutalım burada. <clears throat> Kesin burada. Emincan katıl bakayım. Sen de gir arasına ver. Nerede olduğunu biliyorum. Abi tünelde olması lazım adamın. Nerede bu? Nereye gitti? Lan ne araya gitti bu? Arkadaşlar haberim yok benim. Aa!
Longa baktık yok. Allah Allah. Helal ama çözemedi bombayı, geçmiş olsun. Bizde 7 kişi var. Yapacak bir şey yok. <laughs> Oh, oh. Arkadaşlar tabii ki de sonra ismimi değiştireceğim. Ben ismimi Mustafa Bey koydum öylesine. Nerede bu ya? Çık. Yuh! Neyse diğer el pompalıyla oynayacağım zaten. Noob ama. Aha bir kişi kaldı. 4'e 4 olacak. Bu adamda voleka var. Volek var bu adamda, izliyor. Bak izliyor ama izlememiş gibi yapıyor. Adamda süper volek var. Bir konuşamadım. Süper diyeceğime süper dedim. Neyse arkadaşlar. Adamda süper volek var ha. Şunları hemen rapor edelim. Tabi bunu ben engelleyeyim. Bana bir laf falan ederse. Gerçekten valla. Olacaksa olsun hak. Gel bakayım gel. Gel de seni halledeyim gel. Gel temiz iş. Gel abi gel. Gel seni indireyim.
FPS'ime bak, 60. 60 da dondu kaldı. Adam geliyor. Geliyor 2 metre. 2 metre sonra gelecek. Hadi gel. Gel, ne oldu, yemedi mi, gel. Yemez tabi. Yuh! Arkadaşlar 6 kişi kaldık ya. Hadi hadi güzel oynayın. 15 kişi aldım da. Hadi ya. Helal. Ama onlar kazanıyor. Of. Çiğdem kapının ne işi var? Arkadaşlar şimdi onlara şey yapacağım. Çok heyecanlandım. Haydi takım, haydi. Bombanın süresi bitti. Şimdi ne yapacaksınız? Ha, bastım oğlum, bastım. Siz ne yapacaksınız? 17 kill arkadaşlar. Şöyle hemen alıyorum. <clears throat> Adamın silahını çok beğendim. Burayı koyuyorum. Heh, 4. Koruyun abi, koruyun. Olumsuz diyor. Haydi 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 haydi. Helal helal helal. Siyah laminat mı yazıyor orada? Siyah kravat var. Arkadaşlar bir 30 kill yaparsam güzel bir şey verir mi? Lütfen siz de yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. Aa!
Aa. <clears throat> Abi 42 KP ne? Kaç vurdum ben? 58 vurdum adama. Bu adama 58 vurdum ya. <clears throat> Neyse konsol kapatayım. Hadi. Bir AFK. Abi bir AFK, hadi al onu.
Gidemiyorum Elif.
Helal. <clears throat> Vevin. AFK. Helal. Adam AFK'ydı ama almadı. Neyse sorun değil. Biz aldık ya. Gerisi yalan. Sen kimsin ya? Ben seni aldım. Ha ha ha. Olsun, sorun yok. Aa, bot varmış. Arkadaşlar bizim takıma ne ara bot girdi? Ben bile görmedim. Vurdum abi, vurdum. Helal. Helal, oha adamı vurdum. Helal lan bana. Neyse helal bana. Hayır, sen kendini ne zannediyorsun? Neyse AK. Neyse ya M4 oyna kardeşim git. Hatta al Sawed-Off oyna. Zaten biz kazanacağımız için inşallah parayı harcayacağım.
O kadar salak bir insansın ki. Deminden beri ben sana gideceğini bilsem.
That's a negative.
Allah. Bombayı ne tarafa attı adam? Neyse şöyle bombalarımı harcayayım. Ama bomba sevmiyorum arkadaşlar oyunda. Arkadaşlar maçı bitirdim. Bakalım arkadaşlar bir şey verecek mi? 23 kill. <clears throat> Verdi. Vermedi. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Beğenin, abone olmayı, bay.